Hiç oldu mu, hayatında her şey yolunda giderken aniden bir boşluğa düştüğün, en sevdiğin şeylerin bile tadının kaçtığı ve sanki gökyüzünün sana kapandığını hissettiğin o ağır günler kapını çaldı mı? Eğer son zamanlarda kalabalıklar içinde yalnız hissediyorsan, eski dostlarınla konuşacak bir şey bulamıyorsan ve içindeki o derin boşluğu hiçbir dünya malı dolduramıyorsa, bil ki bu senin yalnızlığın değil, Allah'ın seni sadece kendisiyle baş başa bırakmak için yaptığı o muazzam davettir. İşte sen o anları bir depresyon ya da talihsizlik zannediyorsun. Ama aslında İmam Gazali Hazretlerinin bahsettiği o büyük kalp tasfiyesi tam da burada başlıyor. Bak kardeşim, Allah bir kulu kendine yaklaştıracağı zaman önce onun kalbindeki fani bağları tek tek koparır. Ve bu kopuş bazen fiziksel bir sızı, bazen geçmeyen bir yorgunluk, bazen de sebepsiz bir ağlama isteğiyle kendini gösterir ki biz buna manevi doğum sancısı diyoruz. Eğer son zamanlarda kalabalıklar içinde yalnız hissediyorsan, eski dostlarınla konuşacak bir şey bulamıyorsan ve içindeki o derin boşluğu hiçbir dünya malı dolduramıyorsa, bil ki bu senin yalnızlığın değil, Allah'ın seni sadece kendisiyle baş başa bırakmak için yaptığı o muazzam davettir. Peki bu sürecin bedenindeki o somut, o hayret verici işaretleri nelerdir dersen, ilki şudur. Hani bazen sabahları kalktığında üzerinde dünyanın yükü varmış gibi hissedersin, hiçbir tıbbi karşılığı olmayan o kronik yorgunluk, aslında ruhunun dünyevi yükleri artık taşımak istememesinden kaynaklanır ve ruhun sana dur ve dinlen, artık dışarıya değil içeriye bak diyordur. Bir diğer işaret ise dünyevi başarıların ve paranın artık sana eskisi gibi güven vermemesidir. Çünkü Allah kalbine öyle bir nur düşürmüştür ki artık geçici olan hiçbir şey o nurun yanında parlayamaz ve sen bu yüzden bir huzursuzluk yaşarsın ama bu huzursuzluk aslında yaklaşan o büyük ve kalıcı huzurun öncü bir depremidir. Sen bazen durup dururken içinde bir daralma hissedersin, sanki dünya bir odaya dönüşmüş de tavan üstüne çöküyormuş gibi olur, nefes alırken göğsünde bir ağırlık, boğazında bir düğüm oluşur ve sen bunu psikolojik bir sorun zannedersin. Oysa ruh gurbettedir ve beden onun zindanıdır. Eğer ruhun artık o zindana sığmıyorsa, eğer Allah seni daha yüksek bir makama, daha derin bir marifete çağırıyorsa, bedenin bu yüksek frekansa uyum sağlamakta zorlanır.
Ve bu daralma aslında senin prangalarından kurtulma sancındır. Yani o an hissettiğin o sıkıntı aslında bir bitiş değil, senin manevi prangalarının tek tek kırıldığının fiziksel bir işaretidir. Peki ya o meşhur kalp sızısı dediğimiz şey, hani fiziksel bir hastalık değildir ama tam göğüs kafesinin ortasında ince bir sızı duyarsın. Sanki biri orayı usulca sıkıyordur. İşte bu, o büyük açılışın habercisidir. Allah o sızıyla senin kalbindeki fani sevgileri, dünyaya ait o gereksiz kalabalıkları ve kalbini meşgul eden boş hayalleri tek tek yakıp kül eder. Çünkü o kalp Allah'ın evidir ve Allah evinde kendisinden başkasını istemez. O yüzden o sızı aslında bir temizlik operasyonudur. Bir arınma ateşidir ve sen o ateşin içinde yandıkça aslında daha saf, daha duru ve daha parlak bir hale geliyorsun. Bu yüzden o sızıyı duyduğunda şikayet etmek yerine "Rabbim buyur, kalbim senindir" diyerek o ilahi misafiri karşılamayı öğrenmelisin. Kardeşim şunu sakın unutma ki Allah bazen senin hayatındaki her şeyi yıkar, işlerini tersine çevirir, sevdiklerini senden uzaklaştırır ve seni tam bir sessizliğin ortasında bırakır. Sen o an "Rabbim beni terk mi etti" diye hüzünlenirsin. Ama aslında tam o an Allah seninle en yakından ilgileniyordur. Çünkü o bir kulu kendine dost edineceği zaman, o kulu önce kalabalıkların elinden kurtarır. Onu hiç kimsenin duymadığı o ıssız vadiye çeker ki orada sadece onun sesi duyulsun. Sadece onun nuru parlasın. İşte senin o yalnızlık dediğin şey aslında Allah'ın seninle kurduğu o en mahrem, o en özel randevudur. Bu randevuya icabet etmek için yapman gereken tek şey, o karanlığın içindeki huzuru fark etmek ve vekil olarak Allah bana yeter diyerek teslimiyetin o en tatlı makamına oturmaktır.
Nefs her zaman konfor ister, her zaman ilgi ve alaka bekler ama ruh sadece Allah'ı ister. İşte o ruhsal karanlık gece başladığında nefs acı çeker. Çünkü beslendiği o fani alkışlar, o sahte başarılar elinden alınmıştır. O an nefsine şöyle demelisin: Ey nefsim, sen bugüne kadar fani olanla doymaya çalıştın ama bak doyuramadın. Şimdi bırak, ruhun asıl sahibine gitsin. Bırak Allah seni istediği gibi yontsun.
İşte bu teslimiyet başladığında o karanlık gece yavaş yavaş aydınlanmaya başlar ve sen artık olayların zahirine değil batınına, yani iç yüzüne bakmaya başlarsın. O zaman anlarsın ki aslında seni üzen o patronun, seni kıran o eşin veya seni yarı yolda bırakan o arkadaşın aslında birer gölgedir. Ve o gölgeleri hareket ettiren tek bir el vardır. O elde seni sadece kendine döndürmek isteyen Rabbinin elidir. Bak sana bir sır daha vereyim kardeşim. İbn Arabi'nin hayal alemi dediği o ara alemde, senin niyetlerin ve düşüncelerin aslında birer koku yayar. Eğer sen gece uyandığında kalbinde bir ferahlık duyuyorsan ve burnuna sanki cennetten bir esinti gelmiş gibi bir hoşluk çalınıyorsa, senin için edilen bir iki olabilir. Rabbine şükret ve bu halinin devamını iste. Bu kokular fiziksel değildir ama ruhun burnu o kadar hassastır ki, bunu hemen algılar ve bedenine bir gevşeme, bir rahatlama olarak yansıtır. Bu anlarda sakın dünyevi bir şey düşünme. Sadece o anın tadını çıkar ve şükürler olsun, Ya Rabbi şükürler olsun diyerek o bağı daha da kuvvetlendir. Son olarak şunu unutma ki bu yolculuk bir kez başladığında geri dönüşü yoktur ve sen artık o eski sıradan insan olamazsın. Çünkü Allah bir kez bir kalbe tecelli etti mi, o kalpte artık dünyevi hiçbir hırs dikiş tutamaz. O yüzden yaşadığın bu sarsıntıları, bu uykusuz geceleri, bu sebepsiz gözyaşlarını birer madalya gibi göğsünde taşı. Her düştüğünde o seni kaldıracak, her ağladığında o seni teselli edecek ve günün sonunda öyle bir huzura ereceksin ki, dünyadaki bütün krallıkları sana verseler, o bir anlık ilahi vuslatın tadına değişmeyeceksin. Rabbim bizlere o karanlık geceleri hayırlı sabahlarla taçlandırmayı nasip eylesin. Bedenimizin verdiği o ince mesajları okuyacak bir basiret nasip etsin ve bizi her daim kendisiyle olan o kesintisiz sohbette diri tutsun. Kalbin nur, akıbetin hayır olsun aziz kardeşim.
Dualarında bizi de bir nebze olsun anman ümidiyle Allah'a emanet ol.